Emekli promosyon ödemeleri ile ilgili bilgiler araştırılıyor. Emekli maaşına zam gelmesinin ardından emekli promosyon ücretlerinde de artış gerçekleşti. Promosyon ödemeleri üç yıllık yapılırken, bazı bankalarda promosyonlarını altı bin iki yüz elli liraya kadar çıkardı. Bankasını değiştirmek isteyen emekliler, başvurularını geçmek istediği bankanın A T M'sinden, internet bankacılığından veya en yakın şubesinden yapabiliyorlar. Peki, hangi banka ne kadar promosyon veriyor? İşte, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Akbank, İş Bankası emekli promosyonları. Hangi banka ne kadar promosyon veriyor sorusunun yanıtı son gelişmeler ile takip ediliyor. Temmuz ayında milyonlarca emekli zam alırken, promosyon miktarları da belirlendi. Bazı bankalar, emekli maaşını taşıyana beş bin lirayı da geçen promosyon verirken banka tercihi yapılmazsa emekli maaşı S G K tarafından Ziraat Bankası'na direkt yatırılıyor. Öte yandan emekli maaşını taşıyacak olan emeklilerin otuz bir Temmuz tarihine kadar süresi bulunuyordu. Ziraat Bankası, bin beş yüz Türk Lirası altında emekli aylığı alanlara beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzerinde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli Türk Lirası tutarında promosyon veriyor. üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon ödemesinden faydalanabilmek için maaş ödemelerinin üç yıl boyunca bankadan alacaklarına dair başvuruda bulunmaları gerekiyor. Vakıfbank, bin beş yüz T L'ye kadar olanlara üç yıl için toplam beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında olanlara üç yıl için toplam altı yüz yirmi beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara üç yıl için toplam yedi yüz elli Türk Lirası promosyon ödeniyor. Halkbank, bin beş yüz Türk Lirası altında emekli maaşı alanlara beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında emekli maaşı alanlara altı yüz yirmi beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası üzerinde emekli maaşı alanlara ise yedi yüz elli Türk Lirası tutarında promosyon ödemesi yapılıyor. Akbank, emekli maaşını otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında taşıyıp, üç yıl boyunca maaşı bankadan almayı taahhüt edenlere üç bin beş yüz T L'ye varan promosyon fırsatı sunuyor. Maaşı bin beş yüz T L'ye kadar olanlara ek promosyonla birlikte iki bin üç yüz elli, bir beş yüz, iki beş yüz arasında olanlara iki bin dokuz yüz Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara ek promosyonla birlikte üç bin beş yüz Türk Lirası ödeniyor.
Yapı Kredi, emekli aylığını üç yıl boyunca bankadan almayı taahhüt edenlere beş bin iki yüz elli T L'ye varan nakit promosyon fırsatı sunuluyor. Ek koşul olmadan maaşı bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar olanlara üç bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki dört yüz doksan dokuz Türk Lirası arasında olanlara dört bin iki yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz T L'nin üzerinde olanlara beş bin Türk Lirası nakit promosyon ödeniyor. İş Bankası, maaşı bin beş yüz T L'den düşük olanlara üç bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arası olanlara dört bin iki yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzerinde olanlara beş bin Türk Lirası promosyon ödeniyor. Ayrıca emekli tanıdığını getirenlere kredi kartına beş yüz T L'ye varan puan hediye ediyor. Garanti Bankası, maaşını taşıyanlara beş bin T L'ye varan promosyon ödüyor. bin beş yüz T L'ye kadar emekli maaşı alanlara üç bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında emekli maaşı alanlara dört bin iki yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üstünde maaş alanlara ise beş bin Türk Lirası nakit promosyon ödemesi yapıyor. Ayrıca, emekli yakınlarını davet edenlere her bir yakını için iki yüz elli Türk Lirası ödüyor. Emeklilere uygun faiz oranıyla kredi fırsatı da sunuyor. Denizbank, aylık bin beş yüz Türk Lirası altında maaş alanlara altı yüz yetmiş beş Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında maaş alanlara sekiz yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri maaş alanlara bin Türk Lirası promosyon ödüyor. Ayrıca bir otomatik ödeme talimatına ek yedi yüz elli Türk Lirası promosyon ödemesi yapıyor. I N G Bank, maaş tutarına göre beş bin T L'ye varan nakit promosyon veriyor. Aylık maaşı bin beş yüz T L'ye kadar olanlara üç bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında olanlara dört bin iki yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara beş bin Türk Lirası promosyon ödüyor. Türkiye Finans, maaşı bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar olanlara iki bin iki yüz elli Türk Lirası, bir beş yüz, iki dört yüz doksan dokuz Türk Lirası arasında olanlara üç bin Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara beş bin T L'ye kadar promosyon ödemesi yapıyor. Şekerbank, maaşı bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar olanlara bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki dört yüz doksan dokuz Türk Lirası arasında olanlara bin yedi yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzerinde olanlara iki bin Türk Lirası nakit promosyon ödemesi yapıyor. Kuveyt Türk, bin beş yüz T L'ye kadar emekli aylığı alanlara bin yedi yüz elli Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında aylık alanlara bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri emekli aylığı alanlara iki bin Türk Lirası promosyon ödemesi yapıyor.
Fibabank, maaşı bin beş yüz T L'ye kadar olanlara beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında olanlara altı yüz yirmi beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara yedi yüz elli Türk Lirası ödüyor. E B, nakit ve ek promosyon ile birlikte maaşı bin beş yüz liraya kadar olanlara üç bin sekiz yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki beş yüz Türk Lirası arasında olanlara dört bin beş yüz yetmiş beş Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzerinde olanlara beş bin beş yüz Türk Lirası ödüyor. Emekli tanıdıklarını getirenlere de iki yüz elli Türk Lirası nakit ödül sunuyor. Q N B Finans Bank, aylık bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası altında maaş alanlara üç bin beş yüz Türk Lirası, bir beş yüz, iki dört yüz doksan dokuz Türk Lirası arasında olanlara dört bin iki yüz elli Türk Lirası, iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzeri olanlara beş bin Türk Lirası ödüyor.